Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 15'li Efe kuluçka makinesinin nem ayarı ve yumurtalarını çevirmeyi göstereceğim. Ben manuel koyduğum için yumurtaları kendi elimle çeviriyorum. Şimdi sizlere nem ayarını göstereceğim. Nem ayarını ilaç şişesinden yaptım arkadaşlar. Onun sayesinde nemi 55 ile 65 arasında tutuyorum. Şu an kapağı açıldığı için nemi biraz düştü. Ama kapattığımız sürece nem çıkacak. Şimdi yumurtaları çevirmeye başlayalım. Arkadaşlar işe öncelikle fişi çekiyoruz. Kaldırıyoruz. Sonra yumurtaları yazısız tarafa doğru çevirmeye başlıyoruz. Bu işi hızlı bir şekilde yapıyoruz. Maviler Cream Legbar yumurtası. Hepsini şu şekilde çevireceğiz. Bazılarını şu şekilde, bazılarını da elimle kaldırarak yapıyorum.
Hepsini bitirdik arkadaşlar. Sonra makineyi bir de aynı şekilde koyuyorum. Sonra fişi takıyorum. Makine ötecek. Ötmemesi için eksi tuşuna basıyoruz ve susuyor. Bu videomuz da böyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın.